Sen'e bağlı Eğitim Bir Sen'in yirmi birinci kuruluş yıl dönümü Eğitim Bir Sen Aydın Şubesi tarafından düzenlenen etkinlikte coşkuyla kutlandı. Aymendo tesislerinde düzenlenen kutlama programına İl Milli Eğitim Müdürü Pervin Töre, Eğitim Bir Sen Genel Başkan Vekili Yardımcısı Ahmet Özer, Eğitim Bir Sen Aydın Şube Başkanı Süleyman Alkoç, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Gönül Durulan, İl Afet ve Acil Durum Müdürü Recep Coşkun ve Eğitim Bir Sen üyeleriyle çok sayıda davetli katıldı. Eğitim Bir Sen'in tanıtım videosunun izlettirilmesiyle başlayan program, canlı müzik eşliğinde yemek ikramıyla devam etti. Konuşmasına Eğitim Bir Sen'in yirmi birinci yaşını kutlayarak başlayan Eğitim Bir Sen Aydın Şube Başkanı Süleyman Alkoç, Eğitim Bir Sen ailesi olarak kuruluşundan bugüne kadar eğitim öğretim iş kolunda kararlı ve istikrarlı bir duruş sergileyerek yirmi yılı geride bıraktıklarını ifade etti.
Eğitim Bir Sen'in on dört Şubat bin dokuz yüz doksan ikide merhum kurucu başkanımız Mehmet Akif İnan ve ülkesine sevdalı on beş eğitim çalışanı tarafından kurulmasının üzerinden yirmi yıl geçti. Bu güzel girişimin anısına bu akşam gönül dostlarımızla birlikte olmak ve birlikte bir mutluluk paylaşmak istedik. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ahmet Özer'in bu akşam burada bizimle birlikte olmak için Ankara'dan gelmiş olması bu mutluluğumuzu bir kat daha artırdı. Ben konuşmama başlamadan önce kendisine şükranlarımı sunuyor, burada bulunan bütün dostlarımız adına hoş geldiniz diyorum. Eğitim Bir Sen olarak kuruluş tarihimiz olan on dört Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinden bugüne eğitim öğretim iş kolunda kararlı, istikrarlı ve vakarlı bir duruş sergileyerek yirmi yılı geride bıraktık.
Alkoç, milletin değerlerini değer bildiklerini belirterek sadece ücret sendikacılığı değil, değerler sendikacılığı da yaptıklarını kaydetti. Alkoç, Türkiye için büyük hayalleri olduğunu da sözlerine ekledi.
Fark oluşturan ve farkını hissettiren bir sendikacılık duruşuyla iki bin iki yılında sendika yasasının çıktığı tarihten bu yana her yıl istikrarlı bir büyüme kaydederek eğitim öğretim iş kolunun en büyük sendikası olmayı başardık. Taşı toprağı altın olan bu güzel yurdumuzun her karış toprağında olduğu gibi dağlarından yağ, ovasından bal akan güzel Aydın'ımızda da sendikamızı kuruluş misyonumuza uygun bir vizyonla temsil etmenin ve çalışmalarımızı hız kesmeden sürdürmenin gayreti içindeyiz. Milletimizin değerlerini değerimiz bildik.
Bir toplum için ahlaki değerlerin insanların boğazına fazladan girecek bir lokmadan daha önemsiz olmadığını dile getirdik. Her platformda sadece ücret sendikacılığı değil, değerler sendikacılığı da yaptık. Bu anlamda Türkiye'de sivil toplum alanında da üzerimize düşen vazifeyi yüklenmenin gayreti içerisinde olduk. Bu ülke için hayallerimiz var. Söylemek istediğimiz türkülerimiz, haykırmak istediğimiz ülkülerimiz var. Bu bağlamda kimsenin ötekileştirilmediği, farklılıkların zenginlik kabul edildiği, gelir dağılımında adaletin sağlandığı, köydeki çobandan devlet kapısındaki en üst yetkiliye varıncaya kadar her bir vatandaşın devlet imkanlarından eşit bir şekilde yararlandığı, bütün hizmet kollarında fırsat eşitliğinin sağlandığı bir Türkiye özlemimiz gerçekleşene kadar bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi bütün gönül dostlarımızın bilmesini istiyorum.
Eğitim Bir Sen Genel Başkan Vekili Ahmet Özer de sendikacılık yolculuğunda hayatlarını kaybeden başta kurucuları Mehmet Akif İnan olmak üzere sendikacılık tarihinde canla başla çalışan herkese şükranla andıklarını söyledi.
Eğitim Bir Sen, edebiyat ve düşünce dünyamızın yedi güzel adamı diye kodlandırılan en aksiyonerlerinden olan Mehmet Akif İnan hocamız tarafından başlatılan erdemli bir harekettir. Soylu sendikal mücadelemize gönül vermiş, emekleriyle bu hareketi yükseltmiş bütün kardeşlerimize, bütün dava arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Eğitim Bir Sen'in güçlü ve büyük bir aile olduğunu ifade eden Özer, geçmişte yasakçılara, dayatmacılara karşı nasıl mücadele ettiysek, bugün hakkımız olan ve yaşadığımız hayatımızın bir gereği olan serbest kıyafet içinde mücadelemizi sürdüreceğiz diye konuştu.
Eğitim Bir Sen güçlü ve büyük bir ailedir. Ülke genelinde örgütlü iki yüz otuz bir bin aşkın üyesine yenilerini ekleme azminde milletimizin aydınlık geleceğini inşa etme aşkıyla dolu, idealist kadrolarıyla Türkiye'nin iftihar duyacağı bir müessese konumundadır. Bu gurur verici tablo eğitimden başlamak üzere aşama aşama tüm kamu hizmetlerinin ve tüm toplum hayatımızın adil, demokratik, özgürlükçü, sağlıklı ve verimli bir yapıya kavuşturulması için birer dava adamı şuuru içinde çalışan üyelerimizin ortak eseridir.